Çok tuhaf. Yani bizi bırakıp gitmiş olamazlar.
Orman vahşi hayvanlarla dolu.
Çocukları neden tutuyorsunuz?
Şahin Bey yüzünden.
Batur!
Efendim karga.
Kaybol!
Çocukları bu işe karıştırma karga. Onları bırak.
Melike'nin tokası.
Bir iz bırakmaya çalışıyor gibiler.
Sanırım izleri takip etmemizi istiyorlar.
Bana çabuk cevap verin. Alpman kim?
Alpman benim.
Oğuzhan kim peki?
Oğuzhan da benim.
Kimse buradan çıkmayacak.
Yardım edin.
Şu taraftan.
İmdat!
Dayan, seni kurtaracağız. İyi misin?
Beni kurtardınız. Çok teşekkür ederim. Bana isminizi bağışlar mısınız yiğitler?
Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına.
Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir.
Alpman'da birleşir.
Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaçkarsa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına.
Ganimet.
Beni kurtaran çocukların adını öğrenebilir miyim?
Önce biz senin kim olduğunu öğrenelim evlat.
<laughs> Ben mi? <laughs> Ben buradan geçen bir obalıyım.
Obalısın demek. Hangi obadansın?
Karga. Karga obasındanım.
Karga obası mı? Daha önce hiç duymamıştım.
Bu yolun aşağısında. Gelmek ister misiniz?
Teşekkür ederiz. Yolumuz uzun. Arkadaşlarımızı bulmalıyız.
Arkadaşlarınız nerede yaşıyor?
Yakınlarda.
Öyle mi? Belki ben size yardımcı olabilirim. İsimleri ne?
Mehmet ve Tuğrul Beyleri yakaladık. Peki şimdi ne yapacağız?
Bekleyeceğiz.
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Hemen saraya gidip Şahin Bey'i kurtaralım. Bizi beklediklerini biliyorsun.
Hemen saraya gidemeyiz. Önce plan yapacağım. Ve öyle güzel bir plan yapacağım ki herkes bana boyun eğmek zorunda kalacak.
Arkadaşlarınız kim?
Yolcu yolunda gerek. Biz yolumuza devam etsek iyi olacak.
Durun, hemen gitmeyin. Siz beni kurtardınız. Ben de sizin için bir şey yapmak isterim.
Buna hiç gerek yok.
Karnınız aç mı?
Hayır, teşekkürler. Biz gerçekten gitmeliyiz.
Ama daha adınızı bile bilmiyorum.
Benim adım Alpman. Bu da arkadaşım Oğuzhan ve Kadir amca.
Bu isimleri bir yerden hatırlıyorum ama nereden?
<laughs> Hoşça kal Badur.
Güle güle Alpman, Oğuzhan, Kadir amca. Yolunuz açık olsun.
Sağ olasın.
Acaba nereden hatırlıyorum?
Hadi Baybars. Biraz daha. Biraz daha yüksel, göremiyorum.
Aa, çok zor böyle durmak.
Biraz daha dayanmalısın.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
Veya saraya haber göndermenin bir yolunu.
Belli ki Şahin denen adamla bir şeyler çeviriyorlar.
Orası kesin.
Planları her neyse öğrenmenin bir yolunu bulmalıyız.
Hadi Baybars, az kaldı.
Ah kafam, yüzüm, tekrar kafam.
Sayıklamayı bırak da biraz daha yüksel. Biraz daha.
Alpman ve Oğuzhan çoktan konakladığımız yere gelmiştir.
Bizi bulamayınca endişelenmiş olmalılar.
Toplam 3 kişiler. Daha fazla adam görmedim ben.
3, evet. Ama ormanın her yanına döşedikleri tuzaklardan söz ettiler.
Çocuklarla konuşsak iyi olacak.
Baybars, ne yapıyorsun?
Ah, sanırım buradan asla çıkamayacağız.
Çocuklar buraya gelin.
Şimdi bizi dikkatli dinleyin.
Birlikte çalışırsak buradan çıkabiliriz.
Ah tabii. Bunu bir de Baybars'a söyleyin.
Ben elimden geleni yaptım. Sen düştün.
Beni düşüren sensin. Bir de elimden geleni yaptım diyor.
Çocuklar, çocuklar. Tam da bunu söylüyoruz. Birbirimize destek olmalıyız.
Tahminlerime göre bu çukurdan çıkmak çok zor.
Keşke tahminlerini düşmeden önce söyleseydin Kaçkar.
Çok zor ama imkansız değil. Bir yolunu bulacağımıza eminim.
Biz de öyle.
Burası değerli eşyalarla dolu.
Şunlara bak. Desene iyi ganimet bulduk. <laughs>
Peki ne yapacağız bunları?
Yiyecekler kalsın. Kumaşlar ve diğerlerini Badur kervansarayda satsın.
Tamam.
Nerede o?
Meyve toplamaya gitmişti. Hala dönmedi.
Burada yapılacak bir sürü iş var. O kim bilir nerelerde oyalanıyor. Şaşkın.
Ne düşünüyorsun Alpman?
Badur'u ve karga obasını. Öyle bir oba var mı gerçekten?
Sanmıyorum.
Bize yalan mı söyledi yani?
Olabilir.
Babamları görmüş olabilir mi?
Bilmiyorum Alpman. Yine çok soru soruyorsun.
Geri dönüp Badur'a soralım mı?
Eğer bir şey bilmiyorsa bu bizim için vakit kaybı olur.
Ve bizim kaybedecek bir anımız bile yok.
Hava çok sıcak bugün. Güneş kıpkırmızı.
Baybars, bir şey konuşmaya çalışıyoruz.
Ben de şarkı söylemeye çalışıyorum.
O zaman sessiz söyle.
Çok sıcak, sıcak. O kadar sıcak ki dayanamıyorum.
Ben de dayanamıyorum Baybars. İçinden söyle.
İçimden şarkı söylemek mi? Hiç zevkli değil. Hiç değil.
Ama biz de burada konuşmaya çalışıyoruz.
Ben de çalışmaya çalışıyorum.
Herkesin işi var Baybars. Lütfen.
Ama şarkı söylemek istiyorum.
Baybars.
Melike.
Baybars.
Efendim.
Susar mısın?
Hayır.
Yeter! Herkes sussun.
Sadece şarkı söylüyorduk.
Söylemeyin. Hiç sevmem.
Neden?
Neden mi? Nasıl neden?
Yani neden şarkı söylemeyi sevmezsin?
Bilmem. Hiç düşünmedim.
Güzel, sen bunu düşün, sonra bize anlat.
Gülmeyin. Gülmeyin dedim.
Yeter. Durmadan emirler vermeyi bırak karga. Onlar çocuk, istediklerini yaparlar.
Benim bölgemde yapamazlar.
Elmaları toplamaya gidelim. Toplarken eğlenelim. Birlikte eğlenmek güzel.
Bu bitmeyecek.
Susmuyorlar. Ne yaptıysam susmuyorlar.
Onları serbest mi bıraksan karga? Yani bize de yazık.
Elma, armut. Armutları toplamaya gidelim. Toplarken eğlenelim.
Şimdi de armutları söylemeye başladılar. Dayanamıyorum artık.
Acaba başka şarkı bilmiyorlar mı?
Yeter artık.
Bu ne böyle? Demek bilmiyorlar.
Kiraz toplamaya gidelim mi? Kirazları toplamaya gidelim. Bütün meyveler çok güzel.
Uzun zamandır ortada yoklar.
<laughs> Onları buradan uzak tutmanın yolunu bulduk.
Diğer adama ne oldu?
Sesimizden kaçmış olabilir. <laughs>
Aa, ne güzel şarkı söylüyorsunuz.
Güzel mi?
Evet, ben de size katılabilir miyim?
Olmaz.
Ama neden?
Çünkü bu şey... biz çocuk şarkıları söylüyoruz.
Ben de bilirim çocuk şarkısı. Tepedeki kiraz ağacı, sonra kaplanlar kükredi mi, nehir akar su gider. Nehir akar, su gider. Acaba nereye gider?
Ay, beterin beteri varmış. Dur dur söyleme.
Niye? Ne oldu? Beğenmediniz mi yoksa?
Yok yok, o yüzden değil. Sana şeyi söylemek istedik. Karga seni sorup duruyordu.
Karga beni mi sordu?
Badur nerede dedi.
Badur nerede dedi, öyle mi? Çok mutlu oldum.
Mutlu mu oldun?
Karga herkesi sormaz öyle. Demek beni merak etti. Ne kadar düşünceli değil mi?
Ne demezsin.
Gidip kargayı görsem iyi olacak. Karga, karga, beni mi merak ettin?
Şşt. Badur, nerede kaldın sen?
Bataklığa düştüm.
Düşmesen şaşardım. Şu arabadaki yiyeceklerden çukurdakilere ver de sussunlar.
Arabadaki yiyeceklerimizi bulmuşlar. İşte şimdi çok kızdım.
Badur, dur. Bataklığa mı düştüm dedin?
Evet.
Peki bataklıktan nasıl çıktın?
İki çocuk ve bir amca beni kurtardı.
Duydunuz mu? İki çocuk ve bir amca dedi.
Etrafta birileri mi var?
Yok yok. Onlar gezgin. Arkadaşlarını arıyorlarmış. Çoktan gitmişlerdir.
İsimlerini söylediler mi?
Kadir, Oğuzhan ve Alpman dedi. Bu isimleri bir yerden tanıyorum ama nereden?
Alpman ve Oğuzhan mı dedi dedin?
Eyvah!